Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan bayılmadan önce Hasan'ın biriyle konuştuğunu hatırladı. Baran Akif'ten olay yerindeki üçüncü kişinin kim olduğunun bulunmasını isteyecek. Hasan'a ateş edenin Hacer olduğu ortaya çıkacak. Size bunu daha önce zaten söylemiştim. Anlaşılan Hacer olay yerinde altın bileziğini düşürmüş. Baran delil yetersizliğinden serbest bırakılacak. Baran, Dilan ve Çınar'ın birbirlerine kavuşma anı gerçekten çok güzeldi. Bu güzel aile tablosu için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Dilan ve Çınar'ın mutluluğu görülmeye değerdi. Tarık Baran'ı karşısında görünce şok oldu. Tarık ve Hacer Çınar'ı yurt dışına göndermekten mecburen vazgeçecek. Ceyda Çınar'a annelik yapmak istemediğini söyledi. Baran, Hacer'in Hasan'ı öldürdüğünü bir an önce öğrensin. Baran ya da Dilan tekrar hapse girmesin, ayrı kalmasınlar. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Sizlere daha önce söylediğim gibi hapishanede Cemşit Baran'ı öldürmek istedi. Ama Samet Baran'ı uyaracak ve Baran Cemşit'i yakalayacak. Ama Baran'ın eli kesilecek. Baran Hasan'ın dışında başka bir düşman olduğunu anladı. Baran yapmaları gereken ilk şeyin Hasan'ın kullandığı telefonu bulmak olduğunu söyledi. Hacer Hasan'ın telefonunu odasında saklıyor. Yakında elbette bu gerçek de ortaya çıkacak.